Dünya hasat edilmeye başlandı. Ee,
Çiftçimiz çiftçimiz e, serada alternatif olarak başka ne ürün yetişeceğini araştırmak mahiyetinde e, Malta eriği dikmişlerdir.
Çalışmalar nedir? Evet.
E, bu da ilk meyvesini bu sene verdi. E, bunun inşallah seracılıkta kapalı örtü alanda bunun devamı olacağını şu an gördüğümüz meyve durumunda e, devam edeceğini tahmin etmekteyiz.
Bu mevsimde yetişir mi YENİDÜNYA?
Yetişiyor işte. Demek ki yetişiyor. Şeyde aslında açık tarlada 20 Nisan'dan sonra ilk hasat alınır. Bir ay erken alınmıştır. Alıcı bulur.
Kaç lira başkanım?
150 TL alıcı bulur.
Evet.
YENİDÜNYA yetiştirmek nereden aklınıza geldi?
Serede e, YENİDÜNYA yetiştirmek, seranın iç, iklimi sıcak olduğundan, içinin sıcak olmasından dolayı, sert kabuklu olmadığından dolayı YENİDÜNYA'nın daha kolay, daha iyi olacağından yetiştirme aklıma geldi.
Kaç dönüm seranız var?
5000 metrekare.
Kaç tane e, YENİDÜNYA ağacı var?
Çok sık ektim, 400 tane ektim. E, muzu bıraktığım zaman aynı e, parayı telafi edebilmek için, alabilmek için. Bütün çiftçi arkadaşlarımız domates, biber, domates, biber üzerinde yoğunlaştığından dolayı e, ben de bir alternatif bir ürün yetiştirmek istedim. E, Her şey yarışta kazanıldığı gibi çiftçilikte de yarış olmazsa olmuyor bu para kazanmak. Ben de bu yarışa dahil oldum.
Bir de şey, Aydın o şey arkadaşımıza örnek e,
Böyle.
Evet başkanım.
Kaç, ne zamandan beri bu?
Ha, olabilir yani.
Serada.
Tamam.
Kaç? 400 tane değil mi?
400 tane.
Muz ne kadardı?
Hadi hep beraber bir daha alacak mısınız fotoğraf?
Yok.
Başkanla beraber.
Bu işte erkenden sararma yapmış.
Gel şuradan istiyor. Adam dışarıda bulmuş. Kapının yukarılarından ağlama.
Yok. Turpan da meyvecilik daha cazip, daha kolay.
Abi YENİDÜNYA yaparsan yazın bir de yaylasını yaylasını yaparsın.
Soğuklandıracağım abi.